Kocaeli Üniversitesi'nde kurum içi iletişimi güçlendiren Bir Kahve, Bir Sohbet buluşmaları devam ediyor. Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk bu kapsamda İlahiyat Fakültesi akademisyenleriyle bir araya geldi.
Abdullah Hocama da sizlere de teşekkür ediyorum.
Samimi bir ortamda geçen buluşmada akademisyenler fakülteye dair talep ve şikayetlerini bizzat Profesör Doktor Cantürk'e iletme imkanı buldu. Görüşmede ayrıca öğrenci kulüplerinin faaliyetleri ve kampüs yaşamına katkıları da ele alındı. Buluşmanın ardından KOÜ TV mikrofonlarına konuşan Rektör Profesör Doktor Cantürk, akademisyenlerle kurulan doğrudan iletişimin önemine dikkat çekti.
İlahiyat Fakültesi ile bir araya geldik. İlahiyat Fakültesi'nde hocalarımızla daha anformal bir ortamda onların dertlerini dinledik, onların önerilerini dinledik.
Buluşma çekilen anı fotoğrafıyla sona ererken Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Bir Kahve Bir Sohbet adı altında buluşmaların diğer fakültelerde devam edeceğini de paylaştı.